Merhabalar. Admin paneline giriş yaptıktan sonra biriminizde yer alan personelin fotoğraflarını nasıl güncelleyeceğimizi göstereceğiz. Bunun için kullanıcı profili altında ayarlar sekmesine geliyoruz. Daha önce eklemiş olduğum personelim burada. Burada TC kimlik numarasının üzerine tıkladığımda ilgili personelin sağ tarafta personel resmi alanı geliyor. Personel resmi için buraya tıkladığımda resim seçmek için ilgili resmi, hazır olan resmi seçiyorum. Resmin kırpma alanı geldi. Yukarı doğru konumlandırıp ilgili resmi kırp dedikten sonra resmin bu şekilde eklendiğini görebilirsiniz. Biriminizdeki personel resmini bu şekilde ekleyebilirsiniz. İlgili TC kimlik numarasının üzerine tıklayarak sağ tarafta personel resmi alanının geldiğini görebilirsiniz. Herhangi bir resim güncellemek isterseniz tekrar tıkladığınızda bakın resmin buraya geldiğini görüyorsunuz. Alt tarafında sil butonu var. Sil butonuna tıkladığınızda resmin silindiğini görüyorsunuz ve tekrar güncel resim burada aynı işlemi uygulayarak yükleyebilirsiniz.